La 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 la.
Dünden önceki gün burada bir tane, iki tane yanlış çıktı.
Abimleri çekelim.
Bir. Hı?
Yeşil
Hadi şöyle geçsin.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarımla birlikte puzzle yapıyoruz. <laughs>
Aynen suç. Aynen suç. <laughs>
Bu bizim YouTube kanalımız. Evet arkadaşlar.
Aynen suç.
Benim YouTube kanalım, kameramı kapattım şu an.
Ahmet bir tanesini daha birleştirdim.
Aynen suç.
Güzel.
Suç. Suç.
Bak.
Suç.
<laughs> Ya yapma, dur dur.
Suç. Suç.
Yapma dur. Anam poşete yapıyor.
Aynen suç.
Ya ne yapıyor?
Aynen suç. Suç.
Arkadaşlar bakın burada arkadaşlarım var. Bakın burada Ayşegül ablamız var.
Aa,
Ben varım. Puzzle yapıyoruz burada. Bir puzzle parçalı.
Ver bakalım birini, birini ver.
Evet, birlikte yapıyoruz.
Bak bir tanesini daha birleştirdim.
Bakayım.
Üç tane parçayı
Güzel.
Sikerim.
birleştirebildim.
Ben iki.
Kafanı
Bak şunları ayıralım bence.
sıkarım lan kafana.
Bunlarla bunları.
Gel gel şurada çatışma çıkaralım.
Daha kolay olur. Ben şu an ayırıyorum.
Gel lan gel.
Bu bak bununla oluyor. Bu bununla oluyor.
Oğlum hiç güçlü atamıyor ki.
Tam burasında yapacağız bak.
Gördün mü?
Aa köşe. Köşe buldum. Köşeleri ne yaptık?
Ya burada. Biz zaten köşe kullanıyoruz.
Köşeleri ayıralım dedik ya.
Bayağı güçlü atıyor yine de baksana.
Al köşeler onlar. Şimdilik.
Arkadaşlar video çek puzzle'la uğraştığımız için çok konuşamayacağım. Hatta kameraya bile neredeyse bakamayacağım. O yüzden lütfen kızmayın. Ama videomuzu likelamayı unutmayın. Bu arada bunu ben YouTube'a atacağım ha.
Hay ananı kafanı sikeyim.
YouTube'a atacağım bunu.
Atacağım ne?
Evet, YouTube'a atacağım. Kanalım var benim bilgisayarda bile. Abone ol.
Neler?
Kardeşim ayı gibi gülüyor ya. Aha ben kurşun yedim bakın.
Bak.
Al kurşunu da. Neyse tamam.
Sıçarım kafana.
<laughs> Ne yapıyorsun? Vurma ha.
<laughs>
Mermi yokmuş daha doğrusu. Oh, küçük mermiyle vurma, hayır olmaz. Oha! Aha gitti.
Arkasına gitti.
Ha, yatağın arkasına gitti. Onu alın. Ya arkadaşlar düşüyor. Lütfen onu bana sık.
Sıçarım senin arkadaşlarına.
Mouse. Aha aldım mouse'unu. Al orada. Arkadaş bizle uğraşmayın ya.
Sıçarım pipine. Şaplak atarım götüne.
Ne vuruyorsun oğlum? Nasıl gençler?
Dur bir.
Hepsini tek tek deniyorum.
Dur ben geçiyorum.
Ertuğ şu çizgiyi şuraya koydu, hepimiz yiyiverek ya.
He.
Sıçarım çizine.
Bu da yeşile girsin.
Teşekkür ederiz.
Bok.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, video çekiyoruz.
Nasıl olmuş sokak?
Güzel.
Anne biz video çekiyoruz.
Gece gel gece. Vallahi böyle ışıkları açıyorlar, çok güzel.
Evet, çok güzel.
Ha bak yapın Ayşegül ablanla. Kahve içiyorsunuz değil mi siz?
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Anne video çekiyoruz.
Burada Türk kahvesi yok söyleyeyim.
Neyle çekiyorsunuz videoyu?
Bilgisayarımda. YouTube'a atacağım.
Aha bir tane daha birleştirdim.
Güzel.
Bunları tekrar koyabilirsin buraya.
Yok yok yok.
Ay bunlar da o zaman bunları birleştir.
Anne.
Buraya olmayanları buraya atıyorum.
Ha, bir tane daha birleştirdim ben.
Bak. Şöyle gidiyor bak. Bir tane böyle bir tane böyle gidiyor.
Evet, mesela bu tür bu tür.
O yüzden kolay oluyor. Ben 4 tanesini birleştirdim. Aa 3 yapmış adam. Hadi hadi.
En güzeli böyle. Böyle akıyor böyle aşağı doğru.
Ya
Ama çok hızlı.
Buradan.
olmadı.
Gece var ya öyle göz yoruyor ha. Kalsın mı böyle? Bu güzel bence. Hızlandır. Yavaşlattın şu an.
Olmadı. Ne yaşıyor bu?
Yani olacaksın şimdi. Şu videoyu durdursana. Çekmiyor ki şu an. Ha çekiyormuş. Dur dur. Aç dışarıda.
<laughs>